Bitcoin grafiğimizde belirlediğimiz şablon durumunda gördüğünüz gibi bu ara bölümde biraz yataylık devam edecek demiştik. elli bin lira kadar olan bir süreç vardı. elli bin lira yaklaştıkça yataylığı devam eden bir sürece geçmiş durumda. Tabii bu bölümden sonra elli bin üzerinde kalırsa şu üst bölüm olan mavi çizdiğimiz kanal ve yeşil bölümdeki üst bölüm olan yükseliş kanalının üst bölümüne doğru hareketlenmeler devam edebilir. Fakat elli bine yaklaştıkça satışlar gerçekleştiği için düzeltme bölümüne doğru, yani kanalın alt bölümüne kadar olan süreçte de bir düzeltme bölümümüz e, tabii ki oluşma durumu meydana getirebilir. Tabii şablon durumuna göre destek bölgemiz gördüğünüz gibi birinci destek ve en önemli destek bölgemiz artık gördüğünüz gibi kırk dört bin yüz bölgesi olacak. Yani kırk dört bin yüz bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece bu bölümde yataylık devam ederek gördüğünüz gibi elli bin ve kırk dört bin arasındaki süreçte biraz yataylık devam edebilir. elli binin üzerinde kapanışlar meydana geldikten sonra biraz hacim kazandıktan sonra kanalın üst bantına doğru altmış bin hedefi, e, hedef konumuna gelme durumu oluşabilir. Fakat burada yataylık yaparak güç kazanması altmış bin hedefini daha, e, çabuk getirme ihtimalini gerçekleştiren bir durumda meydana getirebilir. kırk dört bin altına düzeltme boyutu devam ederse birinci stop bölgemiz kırk bin yedi yüz elli bölgesi, kesin stop bölgesi olarak da otuz altı bin beş yüz bölgesi olarak devam eden süreç, e, izlememizde fayda var. Tabii bu bölümde oluşan şablon durumuna göre kısadaki en önemli direnç bölgemizde gördüğünüz gibi kırk yedi bin yedi yüz on beş bölgesi ve burayı test ettikten sonra bu ara bölgeyi, şu ara bölgeyi doldurmak isteyen bir süreç devam ediyor. Ethereum grafiğimizde de aynı şekilde şablon durumundaki bu bölümdeki yataylık bu haftada sürmüş gözüküyor. Tabii yukarıda üç bin yedi yüz elli bölgesi hedef konumunda. Destek bölgemiz, birinci destek bölgemiz iki bin dokuz yüz elli bölgesi. iki bin dokuz yüz elli bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece bu arada güç kazanarak yukarıdaki üç bin yedi yüz elli hedefine gitme isteğini sürdürebilir. üç bin yedi yüz elli bölgesinde kalıcı olduktan sonra daha yukarı hedefler için süreç başlama ihtimali dört bine kadar olan bir kanal üst bantımız var. Tabii bu bölümden sonra da aşağıya düzeltme durumları, yani birinci destek bölgemiz üç bin elli ve iki bin dokuz yüz altmış beş bölgesi, birinci destek bölgesi. Daha sonra iki bin sekiz yüz elli bölgesi var ve iki bin altı yüz elli bölgesi de birinci stop bölgesi olarak takip edilebilir.
Ripple grafiğimizde oluşturduğumuz birinci hedef bölgemiz bir sıfır beş bölgesiydi. bir sıfır beş bölgesinin üzerinde kaldıktan sonra da yukarıdaki kanal bantımızın üst bölgesi olan bir kırk bölgesine kadar bir yükseliş ihtimalinden bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi bir sıfır beşin üzerinde kaldıktan sonraki yükselişlerine devam ederek ve benim videoyu çektiğim esnada da yükselişlerin devamı gelmek üzere. Yani yukarıdaki kanal bantının bir kırk hedefine doğru giden süreç devam ediyor. Tabii bu bir kırk üzerindeki kalışlar sağlanırsa yükseliş kanalının ikinci bölgesine geçen süreç devam edeceği için bu bölgedeki, e, yataylık da oluşabilir ve kısadaki artık bir sıfır beş direnci destek noktası oluşturmuş oldu. bir sıfır beşlerin altına düşüş olmadığı sürece yukarıdaki bir kırk hedefi gerçekleşip üzerinde kalışlardan sonra yeni hedef güncellemelerimizi de yaparak devam edebiliriz. S X P grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumuna göre gördüğünüz gibi yukarıda en önemli hedef bölgesi olarak artık dört on yedi bölgesini vermiştik ve yükseliş kanal bölgemizi oluşturmuştuk. Yukarı hareketlerin devam etme ihtimalinden bahsetmiştim ve buradaki ikili bölgenin altına düşüş olmadığı sürece yukarıda dört on beş bölgesi hedef konumunu oldurmayı sürdürüyor. Ve şablon durumuna göre gördüğünüz gibi iki seksen beş bölgesi en önemli destek konumunda olmayı sürdüren bir konumda ve kanalın üst bölgesinde, yükseliş kanalının üst bölgesinde kaldığı sürece yukarıdaki dört on beş hedefine doğru süreç devam ediyor.